Hepinize merhaba arkadaşlar. Tozluyaka dizimizin yeni bölümlerinde bizleri neler bekliyor? Videoya geçmeden önce kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ali'nin tüm gerçekleri Berk'in arkadaşlarına anlatmasıyla ve Cemre'nin suçsuz olduğu anlaşılması ile Berk bir süre tek ve yalnız kalacaktır. Berk bu süreçte Ali'ye çok büyük bir tuzak kurarak bitirmeye çalışacak. Kenan gelecek bölümlerde Ali'ye daha da yakınlaşarak babacan davranmaya çalışacak. Bu süreçte Kenan'ın kendisine olan yakınlığına bir anlam getiremeyen Ali bunu öğrenmeye koyulacak. Ayrıca babasının Ali'ye olan yakınlığına açıklık getiremeyen Berk bu durumdan hiç hoşlanmayacaktır. Bu bölümlerde Cemre ve Ali ikilisinin arası düzelecektir. Aynı zamanda Önder ve Derya arası daha da iyi olacak. Bu tür dizi fragmanları için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Analiz videomuz bu kadardı, bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.